Merhaba arkadaşlar. otuz Temmuz Cumartesi İzmir At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar İzmir'de gün üzerinde dokuz koşu bir program vardı. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılıya, saat yedide dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılıya başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar genelde ben pek A G F'de banko vermeyi sevmiyorum da burada üç numara Eraslan var. Takipte Tay. Mehmet Kaya ile banko diyeceğim arkadaşlar. üç numara Eraslan bankodur arkadaşlar. Takipte Tay arkadaşlar. üç numara Eraslan'a ben kalemi kırdım. Takipte Tay. Yoksa çok at atacaktım. üç numara bankoduk arkadaşlar. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Şartlı dört. dört yukarı Araplar. iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Mezre misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için alternatif bankodur. Bir numara Mezre. Normal şartlarda Mezre bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Mezre bu gruptan üstün bir taydır. Onu sizlerle paylaşayım. Önce rakibi dört numara Plevnelli. Önde boş kalabilir. Daha sonra altı numara Yiğitoğlu. beş numara Salidayı ve iki numara Demirbars diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar misli kupon yapan arkadaşlarımız bir numara Mezre'yi bank olarak değerlendirebilirdik. Rakip dört, altı, beş, iki'dir arkadaşlar. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci altılı üçüncü ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada bir numara Dadi Ali Yıldız'la alternatif bankodur. Misli kupon yapan arkadaşlarımız bir numarayı değerlendirebilir. yedi plasıyla bir numarayla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Önce rakibi üç numara Buca Aslanı. Daha sonra altı numara Yanık Adem diyeceğim arkadaşlar. Bir alternatif bankodur. Arkadaşlar bir, iki, beş, yedi, dokuz, on, on bir ekürdür arkadaşlar. Toplam yedi tay ekür koşuyor. Bir alternatif bankodur. Rakip üç, altıdır arkadaşlar.
Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılıya başlar. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım on bir numara Şehribar Görkem Özçelik'le. Daha sonra yedi numara Eyvah Uzun Mehmet. üç numara Dutu Beytuy Ali Yıldız'la. iki numara Tevazu. bir numara King Jackson. beş numara Blue Thunder. dört numara La Plata. on numara Master Chef. sekiz numara Bianco. Daha sonra haş yapacağız arkadaşlar. Birinci altılı yanı, dördüncü ayağını haş yapacağız. İkinci altılı yanın başlangıcıdır arkadaşlar. Buraya kadar hafif geldik arkadaşlar. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci altılı ayağın beşinci ayağıdır. Şartlı dört. dört yaş Araplar. bin üç yüz metre çim. Burada dört numara Kumrala'da alternatif bankodur. beş numara Alaşehir'le Ekür'dür. dört numara Kumrala'da alternatif bankodur arkadaşlar. Önce rakibi üç numara Şandragon Sercan Tırpan'la. Daha sonra yedi numara Snowlake. dokuz numara Gökgüllü. bir numara Big Boss. on bir numara Şalkız ve iki numara Frank Lefesi diyeceğim arkadaşlar. dört alternatif bankodur. Rakip üç, yedi, dokuz, bir, on bir, iki numara arkadaşlar. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Şartlı beş. üçe yukarı İngilizler iki metre çim. Buraya geldim. dört numara Criminal. Bu da alternatif bankodur arkadaşlar. dört numara alternatif bankodur. Önce rakibi üç numara El Patron. Daha sonra beş numara Brave Runner. Arkadaşlar dört alternatif bankodur. Rakip üç, beş daha da büyük oynayan arkadaşlarımız. Burayı da haş yapabilir. bir numara Bukefolus ve iki numara ayağını yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Bankolarımız çoktur arkadaşlar.
Saat sekiz buçukta yedinci koşu kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Burada iki numara Keep Your Diski Banko'dur. iki numara Banko'dur arkadaşlar Mustafa Çiçek'le. Bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Saat dokuzda sekizinci koşu şartlı beş iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Burada bir numara Vengativo Dokan Parola alternatif bankodur. bir numara alternatif bankodur. Önce rakibi iki numara Lady North. Daha sonra beş numara Torun Yusuf ve üç numara Odajini diyeceğim arkadaşlar. bir alternatif bankodur. Rakip iki, beş, üç numara arkadaşlar. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılı son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız Görkem Özçelik'e güvenebilir. Yani yedi numara Taş Yürek. Takipte bir tay. Alternatif bankodur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız veya da iki bankoyla oynamak isteyen arkadaşlarımız, üç bankoyla oynamak isteyen arkadaşlarımız yedi numara Taş Yürek'e güvenebilir. Önce rakibi iki numara Gül Gökçe, Gökhan Gökçen kendi ailesinin tayı olacak arkadaşlar. Daha sonra üç numara Miri Miran Muharrem Okla, dokuz numara Göz Sancısı, on numara Hızlı Pınar, dört numara Olgun Rüzgar ve beş numara Özgün Kaya diyeceğim arkadaşlar. yedi numara Alt Atı Banko'dur. yedi numara Taş Yürek arkadaşlar takviye bir tay. Kalkan bir taydır arkadaşlar. Çalışmalar da güzel. Yani yetmiş bir gün arasına bakmayın arkadaşlar. Alt atı bankodur. Güvenmeyen arkadaşlarımız iki, üç, dokuz, on, dört, beşi değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak yedi numara Taş Yürek alt atı bankodur. Rakip iki, üç, dokuz, on, dört, beş arkadaşlar. bir numara Vengativo alternatif bankodur. Rakip iki, beş, üç numara arkadaşlar. iki numara Keep Your Risk Banko'dur. dört numara alternatif bankodur. Önce rakibi üç, beş, daha sonrasında da aş yapacağız arkadaşlar. dört numara Kumrala'da alternatif bankodur. beş numara Alaşehir'le Ekür'dür. Rakip üç, yedi, dokuz, bir, on bir, iki dedik.
Burada on bir, yedi, üç, iki, bir, beş, dört, on, sekiz. Daha sonrasında da açtım arkadaşlar. Arkadaşlar en çok zorlandığım ayak burasıdır. Onu sizlerle paylaşayım. En, en çok zorlandığım, yani burada hangi tayin geleceğini emin olasınız. Çok zorlandım arkadaşlar. Favori da gelebilir. Bir şey diyemem arkadaşlar. Yani çok at yazın. Bir numara hadi alt atı bankodur. Rakip üç altı. Bir numara Mezra alt atı bankodur. Rakip dört altı beş iki dedim arkadaşlar. üç numara bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yedi plasa diyor. Bak bu benim alt atı bankolarımı öğren yedi plasa üzerinde değerlendirebilirsiniz. Geniş oynayanlar ikinci sırada verdiğim atları değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuzakları üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Pardon, iyi günler dilerim. Arkadaşlar bir de İzmir'in mümkün mertebe bugün bir misli kupon yapın arkadaşlar. Ufak bir şeyle misli kupon, kupona yönelin arkadaşlar. Ben şahsen öyle yapacağım. Favoriler ön planda arkadaşlar. O da sizlerle paylaşayım. Sadece altılı ikinci altılı başlangıcı biraz zor, zordu arkadaşlar. Geri kalan bir misli kupon yapın arkadaşlar. Tekrar hepinize iyi günler dilerim. Bol şanslar.